Herkese merhaba. Bugün birlikte Ghost Hunters görevlerini yapacağız ve bu görevleri bitirdiğimizde hayalet avcılığı hobisinin kilidini açacağız ve eğer zamanda bitirirsek de bir tane ev inşa etme hakkı kazanacağız. O da bizim ev menümüze gelecek. Şimdi başlayalım. Send a sim to the park. Bir siminizi parka göndermenizi istiyor. Parka gidip Sim Tracker'dan buraya bir sim çağırıyoruz. Ben bu görevi yanlışlıkla geçtim fotoğrafını çekmeden. Ee, görev buydu şu an görülen. Hide in the public toilet in the park. Ee, halka açık, parktaki halka açık tuvalette saklanmanızı istiyordu. Ee, yeşil tuvaleti biliyorsunuzdur zaten, kabin gibi olan parkta. Ona tıklayıp hide seçeneğini seçerek de bu görevi geçebiliyorsunuz. Buy a spooky painting. Şimdi hayaletli tabloyu satın almanızı istiyor. O tabloda e, sizin home store'unuza decoration bölümüne geldi. Şurada onu görebiliyorsunuz. Bedava olarak satın alabileceksiniz. İlk sefer için böyle tabi. Eğer bu tablodan bir daha satın almak isterseniz bir R P ödemeniz lazım. Hide from the painting. Şimdi o tablodan saklanmanızı istiyor. Çünkü siz o tabloyu evinize asar asmaz evinizde ışıklar, kırmızı bir ışıklar yanıp sönmeye başladı. Göreceksiniz zaten. Bunun için sizin o tablodan saklanmanızı istiyor. Tabloyu tıklayıp hide seçeneğini seçiyorsunuz. Drink a herbal tea. Şimdi bir bitki çayı içmenizi istiyor. E, çaydanlığınıza tıklayıp e, herbal tea seçeneğini seçiyorsunuz. Eğer hala bir çaydanlığınız yoksa Home Store'da Kitchen bölümünden bulabilirsiniz. Complain to the toilet. Şimdi tuvaletinizden e, değişik sesler geliyormuş. Açıklamada öyle yazıyor. E, bunun için sizin tuvaletle kavga etmenizi istiyor. Tuvalete tıklayıp complain seçeneğini seçiyorsunuz. Complain to a spooky painting. Şimdi de e, o hayaletli tabloyla kavga etmenizi istiyor. E, tabloya tıklayıp yine complain seçeneğini seçiyorsunuz. Get four sims in the park. E, şimdi parkta dört tane siminizin olmasını istiyor. Parka gidip Sim Tracker'dan buraya dört tane sim çağırıyoruz. Hold a conference on a soapbox in the park. E, şimdi e, parktaki o soapbox'ı biliyoruzdur zaten. Daha önce de görevlerde onunla ilgili görevler yapmıştık çünkü. Ona tıklayıp e, Hold a Conference seçeneğini seçip bir konferans veriyorsunuz o kutunun üzerinde. Look for ghost with a video camera. Şimdi e, parkta bir tane kamera var. Ayaklı bir kamera. E, ona tıklayıp Look for Ghost seçeneğini seçip e, hayaletleri arıyorsunuz. Burada da e, görebildiğiniz gibi hemen şu gölü, göletin kenarında duruyor kamera. Buy another spooky painting. Şimdi başka bir hayaletli tablo almanızı istiyor. Yine e, Home Store'da Decoration bölümünden bulabilirsiniz. O da hemen burada duruyor. Ee, yine bedava olarak alıyorsunuz. İkinci sefer almak istediğinizde bu da bir R P'lik olacak olan bir eşya. Buy Spooky Bookshelf. Şimdi de hayaletli bir kitaplık almanızı istiyor. E, bunu da yine Home Store'unuzda Living Room bölümünden bulabilirsiniz. Diğer kitaplıkların olduğu yerde. İşte burada. Zaten e, şurada kırmızı simgeleri oluyor hayaletli olan eşyaların. Siz de bunu hemen fark edeceksinizdir. Read Fine Literature. Şimdi bir kitap okumanızı istiyor hayaletli kitaplıktan. Kitaplığa tıklayıp Fine Literature seçeneğini seçiyorsunuz. Buy Spooky Chains. Şimdi hayaletli böyle zincirler var duvara asılan. Onlardan satın almanızı istiyor. Onları da yine Home Store'da Decoration bölümünden bulacaksınız. Buradalar. Tell jokes to the Spooky Chains. Şimdi e, hayaletli zincire bir şaka yapmanızı istiyor. E, zincire tıklayıp Tell Jokes seçeneğini seçiyorsunuz. Tebrikler, tüm görevleri tamamladınız. Artık hayalet avcılığının kilidini de açmış oldunuz. Yani o hobinin kilidini de açtınız demek istediğim. Ve tekrar tebrikler. Eğer görevleri zamanda bitirdiyseniz e, bu hayaletli evin de kilidini açmış olacaksınız. Bu, bu görev sürecinde aldığımız hayaletli eşyalardan bir sürü bir sürü var evin içinde ve mütemadiyen o kırmızı ışıklar yanıp sönüyor. E yine sizin ev menünüze geldi. Dilerseniz bu evden de satın alabileceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki görev videomuz Seniors görevi olacak ve o görevi tamamladığımızda da yetişkin olan simlerimizi yaşlı yapabileceksiniz. Beklemede kalın. İyi oyunlar.